Evet, herkese merhabalar diyorum. Arkadaşlar bu girişi sardırmayın. Sizlerden tek ricam bu şu anda. Çünkü az bir şeyde bir konuşma yapmak istiyorum. Olan durumla ilgili zaten başlıkta görmüşsünüzdür. Olayımız tabii ki e, taş fiyatları yükselmeden önce son kez e, elmas almak. Yani biliyorsunuz ki geçen günlerde şu anda Brawl Stars'taki elmas fiyatları yükseldi. Biliyorum bazılarınızda yükselmedi. Bunun sebebi Android cihaz kullanmanız. iOS'larda şu anda App Store'da tüm oyunlarda yani taş fiyatı arttı. Ha bunu şuna bağlamayın. Supercell yaptı da bilmem ne de. Yok arkadaşlar, o Frank'tir, ne bileyim Danny'dir, onlar yapmıyor bunu. Bunu yapan kişi Play Store'un gerçek sahipleri, yani A B D'den bahsediyoruz. A B D e, dolar kurunu Türkiye için şu an itibariyle on bir buçuk T L'ye sabitledi. Aslına bakarsanız şu an dokuz otuz ama nedense bize on bir buçuktan, yani anladınız siz. Ee, yani bir tık canımı sıkan durum bu. Bir başka canımı sıkan durum ise şu yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ülkece ekonomik olarak bir gelgitler yaşıyoruz. Ve bu gelgitler en basit oynadığımız oyuna dahi şu anda yansıyor. Gerçekten düşünmeden, canının sıkılmadan e, hayat geçirmek şu an için çok zor. Yani iki bin yirmi birdeyiz ve e, bunlar can sıkıcı şeyler. Millet refah içerisinde bilime, sanata yatırımlar yaparken biz ise akşamüstü eve lan ekmek yiyebilecek miyiz? Akşam ne yiyeceğiz? Hani bunları düşünerek vakit geçiriyoruz. Sonra da diyoruz ki niye ülkemiz gelişmiyor? Abi ülkemizin gelişmesi için ekonomik bir feraha ulaşmamız lazım. Refaha ulaşmamız lazım ki ülkemiz gençleri geleceğini düşünmekten çok bilime, sanata yönelsin. Yani gerçekten okuduğum bölüm arkadaşlar hazine değerinde. Ben, ben Marmara Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümünü iki bin kaçta kazandım ya? iki bin on dokuzda mı ne kazandım? Tam tarihini hatırlamıyorum. Şu an üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ve kendi bölümüme olan inancımı kaybettim arkadaşlar. A- Avrupa'da e, aylık beş bin dolarla başladığın işi Türkiye'de maalesef ki beş para etmez bir şekilde seni çalıştırmaya mecbur ediyorlar. Bunu da maalesef çarkı bu şekilde ilerlettikleri için kaynaklı. Ve ben kendi mesleğime olan güvencimi, inancımı kaybetmeye başladım. Kendi başka iş arayışlarına girdim, bilmem ne. Hani bunlar çok önemli şeyler değil arkadaşlar. Birçoğunuzun yaşı çok küçük biliyorum şu anda ama bunlar ülkemizin gerçekleri. En azından bu bilinçle yetişin arkadaşlar. Yani e, geleceğin nesilleri bizleriz, sizlersiniz. Yani biz bu ülkeyi değiştirebilecek güç bizde var. Bizim anamız babamız artık bir şey yapamaz yani. Bundan sonra artık bizler bir şey yapmamız lazım ki bu konuşmayı yapıyorum şu anda arkadaşlar. Hani tamam, işin goygoyundayız birçok kez, yani taş yükselmiş. Hani çok bir şey mi koyar bize? Yok, ben zaten taş bile almıyorum. Hani beni çok ilgilendiren bir durum değil taş fiyatlarının yükselmesi. Ama bu En temel etkileyen bir şey. Yani taşının, oyundaki taşın fiyatının artması demek bizim şu aldığımız ceketin fiyatının da artması demek. Şu tişörtümüzün fiyatının da artması demek. Yani bu bir tık can sıkıcı bir şey arkadaşlar. Sizlere bunu aktarmak istedim. Hani ben bu videoyu çekeceğim. Ee, şu anda iOS cihazımda taşın fiyatı arttı. Ee, ve ben Android'deki cihazımda hala taş fiyatının artmadığını gördüm ve e, bakiyemde bulunan son elli T L'yi de oyuna yatıracağım. Çünkü zaten bir sonraki sezon ben e, seksen taş almam gerekiyordu Brawl Pass için. Şimdi o kazığı yemeden önce son kez oyuna para yatırıyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım yüzünüz daima güler. Yani böyle üzgün videolar çok fazla çekmem yani kanalımda, nadirdir. Onlardan birisiyle karşınızdayım şu anda. Videomuza geçelim. Hadi bakayım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ee, Android cihazı özlemişim lan Brawl Stars'ı buradan oynamayı da. Ekran bayağı bir küçük. Şu şekilde dükkana geldiğimizde arkadaşlar zaten e, görüyorsunuz taş fiyatları hala eski kurdan, yani dokuz yüz elli T L. Şu an için bu taşlar bin iki yüz elli lira civarında diye düşünüyorum. Hatta videonun sonuna bir de iPad'imden girip sizlere göstereceğim taş fiyatlarını. seksen taş şu an için kırk altı doksan dokuz. Gerçekten e, alınması gereken bir şey. Google bakiyesi gördüğünüz gibi elli T L var. Bu arada bu elli T L'yi bana Exotic vermişti arkadaşlar. Bu videoda yeri gelmişken söyleyeyim. Teşekkür ederim Exotic. Arkadaşlar şu anda ödeme başarılı dedi ve e, oyundan bir attı beni. doksan üç taşım vardı zaten. E, bir yüz yetmiş üç taş rica ediyorum Supercell'imizden. Teşekkür ederim. Bir sonraki Brawl Pass sezonumuzu şu an bu yatırdığımız elli T L ile birlikte alabileceğiz arkadaşlar. Tabii ki bir içerik üreticisi olarak, e, oyuna mecbur bazen para yatırmamız gerekiyor. Ha bu bence ben oyunu açıkçası YouTube için YouTube'da çekmiyor olsam asla ve katiyen bu oyuna para yatırıp da o, e, Brawl Pass sezonunu almam. İki sezonda bir alırım. Kafidir. Ha bu arada şöyle bir fikrim de var. Eğer ki, e, sizler yorumlara yazın arkadaşlar. Diyorsanız abi artık biraz da kostüm al diyorsanız Brawl Pass almak yerine kostüm de alma ihtimalim var. Bilginiz olsun yani, yorumlarda belirtin. İsterseniz şöyle farklı bir şeyler de deneyelim. Hatta öncesinde şu iPad'imizin ekranında da bir göstereyim sizlere taş fiyatlarını. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar şu anda iPad ekranına giriş yaptım. Yani merak edenler vardır iOS'ta nasıl göründüğünü. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Ee, gördüğünüz gibi otuz taş yirmi iki T L, hatta yirmi üç T L. Ee, benim biraz önce aldığım seksen taşımız ise elli beş T L. Yani ben kırk yedi liradan aldım. Bir sekiz lira cepte yani, onu söyleyebilirim. iki bin taş ise iki bin T, e, bin iki yüz T L olmuş. iki bin T L ne? Allah.
Allah yazdıysa bulsun, iki bin T L diye bir şey çıkmadı ağzımdan yani. bin iki yüz T L olmuş yani, iki yüz elli lira da buradan <laughs> itelemişler bizi arkadaşlar. Ee, iki bin taş hiçbir zaman alacağımı düşünmüyorum. Ama e, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu videomuzda çok fazla canımızı sıktık. Uzun zamandır da tek hesaplaşma oynamıyorum videolarımda, biliyorum. Ee, o yüzden şu anda bir tane maç en azından atalım. Ee, bir keyfimiz yerine gelsin deyip şimdi herkesin ortak olup kanser olacağımız bir maç olacak muhtemelen. <laughs> Öyle düşünüyorum yani, bir tane yükümüz var. Güzel. Ee, bu arada saçım başım dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın. Hani yataktan kalktığım gibi açıkçası bu videoyu çekmem gerekiyordu. Şöyle bir durum var. Artık Nono Live'da, Cart'ta, Curt'ta her yerde bir içerik bir şeyler yaptığımız için zaman konusunda gerçekten sorun yaşamaya başladım. Hani yetişemiyorum lan. Bazen diyorum Allah'ım edit yapıyorum, kapak yapıyorum. Editörümüzden kapağımız da bizi satla, sattı yani. Kapak tasarımcımız. Ee, onları da ben yapıyorum artık ve gerçekten yoruluyorum bazen. Ha, bu arada lafı gelmişken söyleyelim yani. Gerçek manada kapak üzerine e, başarılı olduğunu düşünen varsa bana Discord'dan ulaşsın. Tabi ulaşırken şöyle bir ulaşım yapacaksınız arkadaşlar. Yaptığınız bir çalışmayı bana atacaksınız. Mesela bir kapak yapmışsınızdır. Ee, böyle böyle bir şey yapıyorum. Kapağım da bu diye bana D M'den atın. Discord'da açıklamada var bu arada. Ee, eğer ki beğenirsem zaten sizlerle irtibata geçerim yani, e, diye söylüyorum. Ama editör konusunda çok sanmıyorum bir editörün çıkacağını şu anda videomuzda. E, iş yapacak, benim istediğim kıvamda olacak. E, videolarımı ben editlemeye devam ederim. Ama kapak için dediğim gibi e, içinizden birisi çıkar da abi kapağı ben yaparım, güzel yaparım falan gibi diyorsa yazsın bana D M'den diye söylüyorum. Allah'ım ben bir yük alabilir miyim ya? Aman şey, ne denir o? Ee, ulti. Ulti alabilir miyim? Primo beyler, Primo beyler. Alo. Tamam, ultimizi aldık. Güzel. Güzel aga. Burada kim vardı? Burada Leon var. Şurada kim var? Tamam. Şunu pushlasak mı arkadaşlar? Vurun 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 vurun. Vur Allah vur vur. Allah'ım yarım acılar içinde öldü adam ya. Aga be. Sıra bunda aga. Bunu da öldürün. Sen de öldün aga. Tamam. Ee, Primo Bey. Primo Bey. Primo Bey. Yapma Primo Bey. Aha, oto yaptı. <laughs> Hayır. Lan. Allah kahretmesin, adam oto yaptı. Tam sevindim ama sevincim kursağımda kaldı diyorum. Neyse artı dört aldık. sekiz yüzün üstüne çıkardık lan. Güzel güzel. Neyse iş yaptık. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani değişik bir video oldu. Bir tek üzüntülüyüz ama elli lira da girdi bu arada ama geçmiş olsun. Çok da önemli değil. Ee, sizlere bir içerik olsun, bir konuşma olsun hem de bu. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp zaten buraya kadar izlediyseniz like de atmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım ülkemizin daha güzel günlerini hep beraber görürüz.
Bay bay.
Oh yeah, everybody now.